Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü Hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, birçok insandan duyabiliyoruz. Büyüklerimiz falan da söylüyor, işte aile büyüklerimiz falan da söylüyor. İşte Zaman çok değişti artık. İnsanlar değişti falan deniyor. Şimdi, acaba gerçekten zaman değiştiği için mi bütün bu değişiklikler oluyor? Yoksa insanlar değişiyor da bu işi zamana mı yüklüyorlar? Evet şimdi e, eğitimciler de üzerine durmuş ama İslam alimleri e, eğitimcilerin bilmediği e, başka bir hususu biliyorlar. Insanda nefis diye bir şey var. Hristiyan da de bilmez bunu. Anlamaz da. Ama oturmuşlar düşünmüşler. E, i̇nsanda bir, bir şey var. O insanı felakete sürüklüyor. cinayetler işleten, ondan sonra isyan eden, inkar eden, bozgunculuk yapan, fitne çıkaran bir kuvvet var. Bunu nasıl frenleyelim diye. Şeyde bile e, mesela ehl Sünnet alimleri e, son devrin alimlerinde bu tam ilmihaz, haddi bildiği kitabında da zaman zaman huzura doğrudan akıl ediliyor. O kitabı hazırlayan Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. Yani direksiyona geçince nefis tam zirvede olur. Otomobilde. Otomobilde. Direksiyona geçtiğin zaman bana bu nasıl selektör yapar? Bu benim önüme nasıl geçer? Bu benden nasıl yol ister? Bu benim için geçti, nasıl geçti? Her gün ekranda izliyoruz falan. Değil mi? Yol Cinayetle ver. bitiyor yani. Daha bugün vardı yani değil yol verme mi? kavgası. Değil mi? Evet. Yani e, cinayette bitiyor. E şimdi bunu Hristiyan'a da oturmuş bakmış. Hristiyan'a da oturmuş bakmış. Mesela İngilizler de bakmışlar. Kafa yormuşlar, Amerikalılar da yormuşlar. Demişler bir şey var. Bu tetikliyor. Adam havalarda. Bunu nasıl durdurabiliriz? Bunun tek bir durdurma şekli var. Yani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dahi çekinde bildirmiş. Hadis-i şeriflerde bildirmiş tek bir şey var. Buna böyle abiciğim, ablaycığım işte yapma, yavaş git, yapma. Aaa. Ondan anlamaz o. Ondan anlamaz. Ancak yani Osman tokadını yerse zıntıya otur. Başka çaresi yok bunun. Onun için İngiliz kafiri de Amerikan kafiri de oturmuş demiş ki bir şey var bunda. Adam kırmızıda geçti. Hemen arabasını alıyor, ehliyetini alıyor. Senin diyor kafada bir şey var diyor. Götürüyor akıl hastanesine koyuyor adamı. Tamam. Diğer cezalar cabası yani. O cabası. Bak arabasını alıyor, ehliyetini alıyor. Adamı bir daha akıl hastanesine koyuyor. kırmızıda geçtiğine göre aklında bir zorun var diyor. Bir zorun var diyor. Oraya koyuyor. Nefsi bilmediği için oraya koyuyor. Adam şimdi geçenin 24'ünde ya geçse Boş gidecek. Ha. Ehliyet gidecek. Akıl hastanesine yatırılacak. Mecburen. Mecburen aynı şekilde. Şimdi sana dedik efendim çok medeni. Ne medenisi ya? Avrupalılar, Amerikalılar çok vahşi insanlardık tamam mı? Çok vahşi insanlar. Afrika'da katlettikleri işte Orta Doğu'daki aynı şekilde katledilenleri hepsinin müsebbibi de onlar. Afrika'da aynı şekilde elmasları veyahut da yakutları o şeyleri, petrolü, petroli, e, alıp onları katledenler onlar. Çok vahşi insanlardır. Medeni değil. E bizde bazı böyle e, ne diyeyim, ahmak tipi insanlar var. Hayran hayran. Efendim çok medeniler. Ne medenisi ya? Ne medenisi? Medeni diye bir şey değil. Adam oturmuş bunu, dizayn etmiş. Ondan sonra da bunun peşine de takılmış. Bunun peşine de takılmış. Ben Almanya'da görmüştüm falan. E, bir site gibi bir yer falan. Bir boşluk var. Dedim buraya koysana arabanı. I dedi. Niye? Dedi orası dedi it itfaiye için ayrılmış. E ne olacak boş duruyor şimdi. öyle değil o dedi. Ve öyle bir yerleştirmiş ki herkese ceza verdiği için ben ceza yediğim için sen oraya koyduğun zaman polise gerek yok. Açıyorum ben. Etfaiyenin olduğu yere birisi araba koydu. Plakası da bu. Şak diye geliyor. Senin arabayı götürüyorlar. Cezayı da yüklüyorlar. Bitti. Kameralar var. <laughs> O Kameralar da var. hemen fotoğrafını <laughs> çekiyor. çekip gönderiyor. Dolayısıyla, dolayısıyla artık e, oto kontrol dediğimiz e, sisteme doğru kaydırmış işi. Oraya doğru getirmiş, yerleşmiş o. Yerleşmiş o. Biz de nerede hile ederiz değil mi? E, cezayı yaptırıp söz konusu değil ki. Adam mesela diyor ehliyetsiz falan. E, şu kadar para. Her Eres parayı geçer gider. Öyle diyor Öyle değil o. Öyle değil. Sen bakalasana sen yatır bakalım onu bir. Oraya yatır bakalım bir. Cezayı da elce Elinden arabasını al, ehliyetini al. B böyle bir ceza ver bakalım. Ha, o zaman ne olur ne olmaz. Dolayısıyla şimdi e, ne yapalım canım zaman böyle. Bütün bunları yapıyoruz. Zaman böyle. Değil. Ben yetmiş 70 yaşına merdiven dayamışım. Bu zamana kadar güneş hep doğudan doğdu, batıdan battı. Yani kuzeyden doğup güneyden battığını hiç görmedim. Batıdan doğup doğudan battığını da görmedim. Zaman aynı zaman. Günler aynı gün. Aylar aynı ay dolayısıyla yerler de aynı yer. Değil mi? Öyle. Dünyadaki işte kıtalar battı, yeni kıtalar oluştu, yeni insan. Yok öyle bir şey. Kıtalar aynı kıta. Vaktiyle bu kıtaların üzerinde dövüşenler vardı, zulmedenler vardı, adaletle davrananlar vardı. Adaletle davrananlar Allah-u Teala'nın peygamberler ve onlar varisler adalet Yeryüzü cennet olmuşmuş. Zalimler ve katlarların eline geçince de zaman değiştiriyordu. Zaman değişmedi arkadaş. İnsanlar değişti. Peki durup dururken insanların başına zalim, katlar veya da incekli, hileci, hurdacı, yalancı, sahtekar gelir mi? Gelmez. İnsanlar Gelmez. mı ister? İnsanlar ister. İnsanlar ister. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki ameller, amelleriniz amirleriniz'dir. Sizin ameliniz neyse, ameliniz ise sizin başınıza gelip sizi idare edecek kimseler de öyle olur. Öyle olur. Hatta ya yakın tarihimizde şimdi e, şeyde, gazeteler falan intikal etti. Belki dikkat edilir oldu olmadı bilmiyorum da bir televizyon programında da geçiyor. Adam milletvekili olmuş bir işte bir partiden. Olsa demişler ki sen böylesin. Bir dakika demiş ya. Ben de demiş siz seçtiniz sizin gibiydim ben de demiş. Yalan söylüyordum, hile yapıyordum, <laughs> dedikodu yapıyordum, tokatlıyordum. <laughs> bile bile seçtiniz. Siz seçtiniz ya beni. <laughs> demiş niye dertleniyorsunuz şimdi? Siz seçtiniz. Ya sen de bizim gibi dedin. Seçtiniz beni. Seçtiniz, seçersiniz. Hı? Doğru. Aynen. Amelleriniz, amirlerinizdir. Dolayısıyla insanlar bozulunca onların başına dürüst bir kimseyi göndermez Cenab-ı Hak. Dürüst kimseyi göndermez. Olmaz öyle şey. Eşyan tabiatına aykırı. Herkes müstehakını buluyor yani. Aynen öyle. A aynen öyle. Ee, şimdi kitaplarda öyle enteresan bilgiler nakledilmiş ki Öyle enteresan bilgiler e, nakledilmiş ki e şimdi bakıyorsun e, ya bu hiç değişmiyor yani bundan 10 asır önce tahakkuk eden şey şimdi de var. Adam bir yerde eyalet valiliği yapıyor. Ondan sonra şikayet etmişler bu işte yiye içiyor falan neyse değiştirilmiş giderken toplamış olan ileri gelenlerini. Demiş iyi yapmadınız. Tamam demiş. Ben demiş rüşvet alıyordum ama iyi yapmadınız demiş. Niye demiş? Çünkü oradaki insanlar da alıp veriyor tamam mı? İyi yapmadınız. Bir kere demiş, e, ben bir sizin içinden geldim. Siz de bu haltı yiyorsunuz. Fakat diyor, ben diyor sizden farklı olan, kanaatkardım diyor. Ben küpü doldurduydum diyor. <laughs> şimdi yeni başınıza gelecek adamın küpü boş diyor. Beni arayacaksınız diyor. Beni arayacaksınız diyor. Da. <laughs> evet. Fakat şimdi geçmiş zaman da gene böyle e, kanaatkarlar varmış. Küpü doldurunca evet, bir daha yani almıyor. Yani Ama şimdi öyle canım. değil. Adam küp doldu mu yeni bir küp alıyor mu onu da doldurmaya çalışıyor. <laughs> yeni bir küp alıyor onu da doldurmaya çalışıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de ee, Suriye-i İbrahim 7. ayeti kerimesi Şükrederseniz verdiğim nimetleri elbette arttırırım buyuruyor. Ama şükretmezseniz elinizden alın, acı, acı azap ederim. Şimdi Cenab-ı Hak o kadar çok nimet vermiş ki Mesela kitaplarda diyor ki iyilik yapana ne yapılır? Teşekkür edilir. Bunu herkes biliyor. E bu insanlık icabıdır. İyilik edenler hürmet edilir. Nimet sahipleri büyük bilinir. Bunun için her nimetin hakiki sahibi olan Allah-u Teala'ya şükretmek insanlık icabıdır. Aklın lüzum gösterdiği bir vazifedir. Bir borçtur. Nisa suresinin 147. ayet kelimesinde Allah'ın nimetlerine şükreder ve iman edersiniz Allah size niçin azap etsin. E şimdi kötü kimseler iş başına geldiği zaman bu azap değil mi? Azap senin yaptığın ceza işte o. E şimdi bir küresel ısınma tutturdular. Efendim yıkılıyor, yakılıyor falan böyle olacak, şöyle olacak. Ya bu bir azaptır tamam mı? Ahir zamanda allah Teala cemal değil, celal sıfatıyla tecelli eder buyuruluyor. Yağmur ya kadap şekline dönüyor. Kar yağıyor, kadap şekline dönüyor. Yaz oluyor, güneş kadap şekline dönüyor. İşte küresel ısınma, bir de kabahat bulmuşlar, hiç kendine kabahat yok. Yani kabahat, işte zamanda, güneşle, kürede, kürede bulutta, değil mi? <laughs> evet, evet. Yani. Kabahat hep onları. Ya arkadaşım yeriysen aynı şekilde hareket ettiriyor. Mu? E hareket ettiriyor. Mu? E şimdi e, mesela kitaplarda bir şey anlatılıyor. Salih Aleyhisselam zamanında. Bu bir peygamber geldiler kavmi öyle inatçı bir kavimmiş ki. Dediler ki böyle bir dağ var. Dağın da dağı aynı şekilde böğründe kayalar, kayalık var. Bu kayadan diyor işte diyor işte yaşında söylüyorlar. 10 yaş mı, 5 yaş mı? E, tüylü e, dişi bir deve çıkarsa inanırız. Evet. Her şeyini söylüyorlar, rengini falan. Ha rengini bile söylüyorlar. Sipariş veriyorlar. Yani. Diyor, evet. Salih Halis'in diyor ki, ya diyor, etmeyin, elemeyin diyor. Yani sizin bu talepleriniz, şeyleriniz diyor, Allah'tan adamını tedikler. Aa, yok, yok diyorlar. Ne sana o anda vahiy meleği geliyor, dua diyor Allah Teala yaratacak. Elini açıyor, dua ediyor. Kaya yer oluyor, hakikaten onların dediği şekilde bir deve çıkıyor falan. Bu diyorlar, büyü. Sen bize büyü yaptın. Bunu öldürelim. Salih Aleyhisselam vardı. Yapmayın dedi. Etmeyin. Deveyi dedi. öldürmeyin dedi. Ha, deveyi öldürmeyin evet. dedi. Ondan sonra. Hatta dediler ki ya deve değil dediler. Yani Salih Aleyhisselam'la beraber adam tuttular öldürecekler. Deveyi öldürdüler. kestiler. Ondan sonra allah Teala vahyeti Salih Aleyhisselam'a inananlarla beraber işte o şehrin şu tepesine çık. Olacakları bekle. Abi 7 gün deprem ya, zangır, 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 hiç durmuyor. İstanbul'da bir 40 saniye şey yaptık da ödümüz koptuydu. Ya. İşte Maraş'ta başlayıp Hatay'a kadar ya. böyle halı zincirle patır patır, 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 patır ee, şey yaptı. Yani şimdi diyor ki, efendim işte e, şu sebepten tamam bir sebebi var ama bu bir kadaptır arkadaşım, tamam mı? Kadaptır. Allah-u Teala edilemesi olmaz. Allah-u Teala edilemesi olmaz. Yani insanlar azgınlaştıkça belada atar. Değişen zaman değil, değişen insanlardır. Değişen insanlardır. Nankörlük var, yalan var, kıymet var, üçkağıtçılık var, sahtekarlık var. E ondan sonra sen dürüstlükten bahsediyorsun. Hangi dürüstlükten bahsediyorsun? Öyle enteresan şeyler oluyor ki, karakola gidiyor, e, diyor ki benim bisikletimi çaldı. Halbuki kendisi o bisikleti çalmış, onu çaldığı bisikleti de başkası çalmış utanmadan sıkılmadan çaldığı bisiklet çalındı diye. Bisikletim diyor yani. <laughs> bir de bisikletim diyor. Gidiyor aynı şekilde şey yapıyor. Söyleyiver şikayet, şikayet ediyor. Mi? Ee, Rahat suresinin 11. ayet-i bir millet kendini bozmadıkça allah Teala onların hallerini değiştirmez buyuruyor. Yani siz kendiniz bozulmuşsunuz arkadaşım ya. Siz kendiniz bozulmuş. Bu 99 depreminde şeyde Japonya'da bilim adamları gelmişler falan. O adam putperest. Diyor ki ya siz ne yaptınız da Tanrınızı bu kadar aynı şekilde kataplandırdınız diyor. Adam putperest olduğu halde söylüyor bunu tamam mı? Siz bir halt etmişsiniz diyor tamam mı? Siz bir halt etmişsiniz. Avun bin Abdullah Hazretleri de allah Teala ahiret için çalışanın dünya işlerini kafi gelir. Dünyası hususunda ona yardımcı olur. Kim Allah-u Teala'ya karşı halini düzeltirse Allah-u Teala onunla insanlar arasında düzeltir, güzel yapar. İçini düzeltenin allah Teala dışında düzeltir, güzel yapar buyurmuştur. Dolayısıyla biz düzelirsek her şey düzelir. Biz düzelmezsek her şey de bozulur. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bizi ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, affolmak niyetiyle 40 hadis yazana Allahü Teala şehit mertebesi verir. Rüyet görmek, dünyada hissiz ve hareketsiz olan iki parça içi boş sinirden ibaret gözün karşısına gelip hizalanma şartı ile görmektir. Bu fani ve zayıf dünya hayatında eşyayı hissetme ve görme olduğu halde niçin mümkün değildir ki devamlı ve kavî olan ahiret hayatında o iki parça sinire bir kuvvet ihsan ede ki karşısına ve hizasına gelmeden her cihette ve cihetsiz olarak kişiyi görücü eyleye. Her şeyi yaratan Allahü Teala mertebelerin en yücesindedir. Bazı mekan ve zamanda bazı hikmet ve faideler vasıtasıyla hizaya gelme şartı ve cihet tayinine riayet edilmiştir. Diğer bazı mekan ve zamanlarda dahi, bu şarta itibar olunmayıp, bu şart hasıl olmadan rüyet hasıl olmuştur. Bunun gibi rüyette karşı karşıya gelmek şart olsa gerektir ki gören tarafta dahi şart ola. Netice itibariyle Hak Teala eşyayı görmez. Bu surette Kur'an'daki naslara muhalefet vardır. Ve bu itiraz, Allahü Teala için dahi vardır. Allahü Teala'nın varlığını, vücudunu inkar etmek olur. Rüyeti uhrevi de, ahiretteki rüyette müminlerin kendileri tamamen basar olurlar. Düştüm aşk ateşine ciğer püryan eyledim. Düştüm aşk ateşine ciğer püryan eyledim Mest oldum hikmetine gönül seyran eyledim Mest oldum hikmetine gönül seyran eyledim Hı -hı. Hello. kafeste güle yakarım beste Bülbülüm dar kafeste güle yakarım beste Hu ismini anarım zikrimdir her nefeste Hu ismini anarım zikrimdir her nefeste هو الله هو الله لا اله الا الله Aşık maşukun arar gönlü aşkıyla yanar Aşık maşukun arar gönlü aşkıyla yanar her daim kapın çalar dilim figan eyledim Her daim kapın çalar dilim figan eyledim Hu <Sessizlik> Allah Hu <Sessizlik> Allah <Sessizlik> La ilahe illallah Muhammed Rasulullah aleyhi salatullah Muhammed Rasulullah aleyhi salatullah Salik ol gönülleri hudeyip gir içeri Sali ol gönülleri Hudeyip gir içeri Gör gözünle cevheri Maksat vuslat iledim. Gör gözünle cevheri Maksat vuslat iledim. Hu Allah Hu Allah La ilahe illa Din bilgileri, dünyada ve ahirette huzuru, saadeti kazandıran bilgilerdir. Bunlar da iki kısma ayrılır. Ulûmü âliye yani yüksek din bilgileri ve ulûmü iptidaiye yani alet ilimleri. Yüksek din bilgileri sekizdir. 1. Tefsir ilmi. 2. Usûlü kelam ilmi kelam ilminin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden nasıl çıkarıldığını öğreten ilimdir. 3. Kelam ilmi. Kelime-i şehadeti ve buna bağlı olan imanın altı temel bilgisini öğreten ilimdir. 4. Usul-i hadis ilmi. Hadis-i şeriflerin çeşitlerini öğreten ilimdir. 5. İlmi hadis. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem efal, akval ve ahvalini öğretir. 6. Usul-i fık ilmi. Fıkıh bilgilerinin ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden nasıl çıkarıldığını öğretir. 7. Fık ilmi. Efali mükellefini öğretir. Yani beden ile yapılması ve sakınılması lazım olan emirleri ve yasakları ve mübahları öğretir. Fıkıh bilgisi dörde ayrılır. ibadat, münakehat, muamelat ve ukubat. 8. İlmi tasavvuf, kalb ile yapılması ve sakınılması lazım olan şeyleri ve kalbin, ruhun temizlenmesi yollarını öğretir. Buna İlmi ahlak, ilmi ihlas da denir. Bu sekiz ilimden kelam, fıkıh ve ahlak bilgilerini lüzumu kadar öğrenmek ve çoluk çocuğuna öğretmek her Müslümana farz aynıdır. Öğrenmeyenler ve çoluk çocuğuna öğretmeyenler büyük günah işlemiş olur. Cehenneme gider yanarlar. Öğrenmeye lüzum görmeyen ehemmiyet vermeyen ise kafir olur, imanı gider. Kendi noksan bilgileri ve sapık düşünceleriyle din kitabı yazmak moda haline geldi. Bu kitaplarına Kur'an tercümesi ve Kur'an'ın hakikatleri gibi isimler takıp gençliğin önüne sürüyorlar. Yalnız bu kitapları okuyun diyerek ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri doğru din bilgilerinin öğrenilmesine mani oluyorlar. Bunlara zındık denir. Zındıklar Müslümanları dalalete, felakete sürüklemektedirler. Hakiki Müslüman olmak için salih Müslümanların yazdığı ilmihal kitaplarını okumalıdır. Namazın vacipleri. Hanefi mezhebinde namazın vacipleri. İmamın arkasında Sübhânekeden gayrı bir şey okumamak. İmam ve yalnız kılan farzların iki rekatinde ve sair namazların her rekatinde birer kere Fatiha-i Şerife okumak. Dört ve üç rekatlı farzların iki evvelki rekatlarında ve sair namazların her rekatında Zamm-ı Sure okumak. Üç ve dört rekatlı farzlarda Fatiha-i Şerife'yi iki evvelki rekatlarda tahsis etmek, bir farzdan bir farza intikal etmek, Fatiha-i Şerife'yi sureden evvel okumak, Kade-i Ula'da oturmak, secdeleri birbiri arkasından yapmak, Kade-i Ahire'de tahiyyat okumak, selam lafzıyla namazdan çıkmak, Salat-ı Vitr'de kunut duasını okumak, bayram namazını kılarken zayit olan tekbirleri almak, İhfa ile okunacak yerde ihfa ile okumak, Cehr ile okunacak yerde cehri ile okumak, tadi ile erkan ile kılmak, namazda okursa yahut imamından işitirse tilavet secdesine etmek, secdeyi sehv etmek, dört rekat olan farzlarda kade-i ulada tahiyyat okuduktan sonra eğlenmeyip kalkmak, her halde imama tabi olmak, Özrü yok ise bir kavle göre farzları cemaatle kılmak. Kurban bayramının arefesinin sabah namazından dördüncü günün ikindi namazına kadar 23 farz namazın akabinde tekbiri teşrik okumak.